24. Söz 4. Dal. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere ennallaha yescudu lehu men fis semavati ve men fil ardı ve'ş-şemsu vel kameru ve'n nucumu vel cibalu ve'ş-şeceru ve'd-devabbu ve kethirun minen nasi ve kethirun hakka aleyhil azabu ve men yuhinallahu fema lehu min mükrimin innallaha yef'alu ma yeşâ'u. Görmez misin ki göklerde olanlar ve yerde olanlar, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar ve hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde eder. Birçoğu da vardır ki onlar üzerine azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa ona ikram bulunup şerefli hale getirecek kimse yoktur. Şüphesiz ki Allah dilediğini yapar. Hac suresi 18. ayet. Bu ayet secde ayetidir. Yani bu ayeti okuyanlar ve dinleyenler olursa secde yapması gerekiyor. Hatırlatmış olalım. Şu büyük ve geniş ayetin hazinesinden yalnız bir tek cevherini göstereceğiz. Şöyle ki, Kur'ân-ı Hakîm tasrih ediyor ki, arştan ferşe, yıldızlardan sineklere, meleklerden semeklere, seyyârattan zerrelere kadar her şey Cenab-ı Hakk'a secde ve ibadet ve hamd ve tesbih eder. Fakat ibadetleri mazhar oldukları esmalara ve kabiliyetlerine göre ayrı ayrıdır, çeşit çeşittir. Biz onların ibadetlerinin tenevvü'nün bir nev'ini bir temsille beyan ederiz. Mesela velillahi metelül a'la, en yüce sıfatlar Allah'ındır. Nahl suresi 60. Azim bir malikül mülk, büyük bir şehri veya muhteşem bir sarayı bina ettiği vakit o zat dört nevi ameleyi onun binasında istihdam ve istimal eder. Birinci nevi onun memlük ve köleleridir. Bu nevin ne maaşı var ne de ücreti. Var. Belki onlar seyitlerinin emriyle işledikleri her amelde onların gayet latif bir zevk ve hoş bir şevkleri vardır. Seyitlerinin methinden ve vasfından ne deseler onların zevkini ve şevkini ziyade eder.
Onlar o mukaddes seyitlerine intisaplarını büyük bir şeref bilerek onunla iktifa ediyorlar. Hem o seyidin namıyla, hesabıyla, nazarıyla işlere bakmalarından da manevi lezzet buluyorlar. Ücret ve rütbeye ve maaşa muhtaç olmuyorlar. <clears throat> İkinci kısım ki bazı ami hizmetkarlardır. Bilmiyorlar niçin işliyorlar. Belki o Malik-i Zişan onları istimal ediyor, kendi fikriyle ve ilmiyle onları çalıştırıyor. Onlara layık bir cüz'i ücret dahi veriyor. O hizmetkarlar bilmiyorlar ki amellerine ne çeşit külli gayeler, âli maslahatlar terettüp ediyor. Hatta bazıları tevehhüm ediyorlar ki onların amelleri yalnız kendilerine ait o ücret ve maaşından başka gayesi yoktur. Üçüncü kısım, o Malikül Mülk'ün bir kısım hayvanatı var. Onları o şehrin ve sarayın binasında bazı işlerde istihdam ediyor. Onlara yalnız bir yem veriyor. Onların da istidatlarına muvafık işlerde çalışmaları onlara bir telezzüz veriyor. Çünkü bir kuvve, bir kabiliyet ve bir istidat fiil ve amel suretine girse inbisat ile teneffüs eder, bir lezzet verir. Ve bütün faaliyetlerdeki lezzet bu sırdandır. Şu kısım hizmetkarların ücret ve maaşları yalnız yem ve şu lezzeti maneviyedir, onunla iktifa ederler. Dördüncü kısım <coughs> öyle amellerdir ki biliyorlar ne işliyorlar ve niçin işliyorlar ve kimin için işliyorlar ve sair ameleler niçin işliyorlar ve o Malikül Mülk'ün maksadı nedir, niçin işlettiriyor. İşte bu nevi amelelerin sair amelelere bir riyaset ve nezaretleri var. Onların derecat ve rütbelerine göre derece derece maaşları var. Aynen bunun gibi semavat ve arzın Malik-i Zülcelali ve dünya ve ahiretin Bani Zülcemali olan Rabbul Alemin değil ihtiyaç için, çünkü her şeyin Haliki odur, belki izzet ve azamet ve rububiyetin şuunatı gibi bazı hikmetler için şu kainat sarayında, şu daire-i esbab içinde hem melaikeyi, hem hayvanatı, hem cemadat ve nebatatı, hem insanları istihdam ediyor, onlara ibadet ettiriyor. Şu dört nevi ayrı ayrı vezaif-i ubudiyetle mükellef etmiştir.
Birinci kısım temsilde memlüklere misal melaikelerdir. Melaikeler ise onlarda mücahede ile terakkiyat yoktur. Belki her birinin sabit bir makamı, muayyen bir rütbesi vardır. Fakat onların nefs amellerinde bir zevki mahsusları var. Nefs ibadetlerinde derecatlarına göre tefeyyüzleri var. Demek o hizmetkarlarının mükafatı hizmetlerinin içindedir. Nasıl insan ma, hava, ziya ve gıda ile tagaddi edip telezzüz eder, öyle de melekler zikir ve tesbih ve hamd ve ibadet ve marifet ve muhabbetin envaıyla tagaddi edip telezzüz ediyorlar. Çünkü onlar nurdan mahluk oldukları için gıdalarına nur kafidir. Hatta nura yakın olan rayiha-i tayyibe dahi onların bir nevi gıdalarıdır ki ondan hoşlanıyorlar. Evet, ervah-ı tayyibe revayih-i tayyibeyi sever. Evet, ervah-ı tayyibe revayih-i tayyibeyi sever. Hem melekler mabutlarının emriyle işledikleri işlerde ve onun hesabıyla işledikleri amellerde ve onun namıyla işledikleri hizmette ve onun nazarıyla yaptıkları nezarette ve onun intisabıyla kazandıkları şerefte ve onun mülk ve melekûtünün mütalasıyla aldıkları tenezzühte ve onun tecelliyat-ı cemaliye ve celaliyesinin müşahadesiyle kazandıkları tenaumda öyle bir saadet azime vardır ki aklı beşer anlamaz, melek olmayan bilemez. Meleklerin bir kısmı abittirler. Diğer bir kısmının ubudiyetleri ameldedir. Melaike-i arziyenin amele kısmı bir nevi insan gibidir. Tabiri caizse bir nevi çobanlık ederler. Bir nevi de çiftçilik ederler. Yani ruyu zemin umumi bir mezradır. İçindeki bütün hayvanatın taifelerine Halik-i Zülcelal'in emriyle, izniyle, hesabıyla, havl ve kuvvetiyle bir melek-i müekkel nezaret eder. Ondan daha küçük her bir nevi hayvanata mahsus bir nevi çobanlık edecek bir melaike-i müekkel var. Hem de ruyu zemin bir tarladır. Umum nebatat onun içinde ekilidir. Umumuna Cenab-ı Hakk'ın namıyla, kuvvetiyle nezaret edecek müekkel bir melek vardır. Ondan daha aşağı bir melek bir taife-i mahsusaya nezaret etmekle Cenab-ı Hakk'a ibadet ve tesbih eden melekler var. Rezaket arşının hamelesinden olan Hz. Mikail Aleyhisselam şunların en büyük nazırlarıdır.
Meleklerin çoban ve çiftçiler mesabesinde olanlarının insanlara müşahabetleri yoktur. Çünkü onların nezaretleri sırf Cenab-ı Hakk'ın hesabıyladır ve onun namıyla ve kuvvetiyle ve emriyledir. Belki nezaretleri yalnız rububiyetin tecelliyatını memur olduğu nevide müşahede etmek ve kudret ve rahmetin cilvelerini o nevide mütalaa etmek ve evamir ilahiyeyi o neve bir nevi ilham etmek ve o nevin efhali ihtiyaresini bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Ve bilhassa zeminin tarlasındaki nebatata nezaretleri onların tesbihat-ı maneviyelerini melek lisanı ile temsil etmek ve onların hayatlarıyla Fatır-ı Zülcelal'e karşı takdim ettiği tahiyyat-ı maneviyelerini melek lisanıyla ilan etmek, hem onlara verilen cihadatı hüsnü istimal etmek ve bazı gayelere tevcih etmek ve bir nevi tanzim etmekten ibarettir. Melaikelerin şu hizmetleri cüz-i ihtiyarı ile bir nevi kisptir. Belki bir nevi ubudiyet ile ibadettir. Tasarrufu hakikileri yoktur. Çünkü her şeyde Halık-ı külli şeye has bir sikke vardır. Başkaları parmağını icada karıştıramaz. Demek melaikelerin şu nevi amelleri ise onların ibadetidir. İnsan gibi adetleri değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.